Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem hocalarım, ben gerek daha öncesinde gerek sonrasında aldığım ve maddelediğim 17 tane maddem var. Bilmiyorum bu vakte sıkıştırabilecek miyiz bilmiyorum ama sıkıştırmaya çalışayım. Öncelikle şunu söyleyelim. Ailemiz batıya göre, Nevzat hocamızın dediği gibi batıya göre iyi durumda, fakat Burhanettin hocamızın da eklediği gibi aile şu anda uçurumdan aşağı yuvarlanıyor. Bu uçurumun dibi nerededir, nereye kadar varır onu şu anda kestiremiyoruz. Ama ailenin hiç de iyi bir durumda olmadığını özellikle altını çizerek konuşmama öyle başlamak istiyorum. Bir de din anlatan, dini hüküm anlatan bizler en çok kitap ve sünnete aykırı olarak konuştuğumuz hangi konu vardır diye düşündüğümde aile ve kadın konusunda kitap ve sünnete aykırı konuşuyoruz. Onu söyleyelim. Yani konuşmalarımız sanki dışarıdan bize gelen fikirlerin bir ispatı, kitap ve sünnetle ispat edilmesi ya da onları kızdırmayalım şeklinde oluyor bizim konuşmalar. Halbuki biz mümin olarak, vakarlı bir mümin olarak doğruyu, hakkı aynen kitap ve sünnetin bize talim ettiği gibi eğip bükmeden söylememiz gerekiyor. Şimdi bizim o yabancı kültürün etkisiyle, o kültürden biraz da korkarak bu saptırmayı yapıyoruz. Ya da sapma yoluna gidiyoruz. O yabancı kültür eğer hadislerle çelişiyorsa bizim dini eğitim veren, dini eğitimle uğraşan din görevlilerimiz ve bizler her neyse onların dediği bir hadis-i şerifle çelişiyorsa hiç çekinmeden, sorumluluk hissetmeden bu hadis uydurmadır deyip çıkıyoruz. Halbuki o hadis-i şerif en sağlam kitaplarımızda yer almaktadır. Burada biz bile bile bir gerçek dışı şey söylemiş oluyoruz. Eğer o yabancı kültür ayetle çelişiyorsa o kültürün baskısıyla ayete öyle bir mana veriyoruz ki diyoruz ki 1400 sene anlaşılmadı, şimdi biz anlıyoruz, yeni anlıyoruz, ben anladım diyoruz. Ayete öyle bir mana veriyoruz ki Allah'a iftira edercesine o yabancı kültürü haklı çıkaracak şekilde manalandırıyoruz. Öncelikle mümin bir defa kimi temsil ettiğini bilmeli, konumunu bilmeli ve ona göre söz söylemelidir. Bizim böyle bir hatamız var.
Şimdi o yabancı kültürün başında gelen feminizmdir. Aslında feminizmin ortaya çıkışı haklı bir sebebe dayanmaktadır. Niye? Çünkü Batı'da kadın insan yerine konulmuyordu. Hatta 19. asırda bile şeytan kabul ediliyordu. Dolayısıyla feminizm kadının insan sayılma hareketi olarak başlamıştır. Bunda haklı idi. Peki nerede haksızlığa dönüştü? Hakkını aldıktan sonra durması gereken yerde durmadı. Daha da ileri gitti ve bu sefer zulme dönüşür hale geldi. Çünkü bakınız, feminizmde kadın mazlum idi. Hakkı yenmiş bir insandı. Hakkı yiyen kimdi? Yiyen kimdi? Erkekti. Öyleyse ey kadınlar, sizin düşmanınız erkeklerdir fikriyle başladı. Dolayısıyla erkeklerden ne kadar hak alınır ve kadına verilirse feminizme göre bu hepsiyle kadının hakkıdır. Şimdi İslam'la biraz mukayese yapacağım. Hemen şunu hatırlatayım. Ben şahsen sosyologlarımızdan, felsefecilerimizden ve burada konuşmacılarımızdan özellikle Burhanettin Can hocamdan feminizmin ne olduğuna dair bir küçük bir broşür hazırlamalarını ben arzu ediyorum. Yani öyle uzun bir kitap değil. Malumunuz uzun kitap okunmuyor. Bir makale şeklinde ve vurgu yapacağınız yerleri de adeta madde başlığı yaparak böyle bir kitapçık hazırlamanızı, makale hazırlamanızı arzu ediyorum. Belki vardır bilmiyorum ama bunu yaygınlaştırmamız gerekir varsa da. Çünkü feminizmin ne olduğu, ne istediği bilinmeden ailemizin bu uçuruma niçin girdiğini, yuvarlandığını sağlıklı bir değerlendirme yaparak tespit edemeyiz diye düşünüyorum. Şimdi İslam'la farkına geliyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde tembih ettiği birkaç husustan bir tanesi kadınlar meselesidir. Buyuruyorlar ki Efendimiz, ey insanlar, kadınlar hakkında Allah'tan korkunuz. Onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onların sizin üzerinizde hakları var. Sizin de onlar üzerinde haklarınız vardır. Özet. Bir iki cümle daha devam ediyor. Bakınız. Kadınların üzerinde erkeklerin hakkı var. Erkeklerin de üzerinde kadınların hakkı var. Yani erkeğin de kadının da hakları olduğu gibi sorumlulukları da var. İşte feminizmin İslam'dan ayrıldığı nokta burası. Feminizme göre kadının hiç sorumluluğu yoktur. Ama İslam diyor ki kadının hakları var ama sorumlulukları da vardır. Öyleyse biz diyoruz ki herkesin hakları ve sorumlulukları öğretilmeli ve herkes de hakkını da sorumluluğu da bilmelidir diyoruz. Şimdi biz hukukçu olarak düşünüyoruz.
Öyle bir varlık düşünün ki hakları var ama sorumluluğu yok. Feminizmin kadına biçtiği kültür gibi. Onlarda hakkı var, sorumluluğu yok. Peki hukuk mantalitesine göre bir insanın hakkı var da sorumluluğu yoksa bu insan nasıl bir insandır? Öyle ya. Bakıyoruz, çocuğun hakları var, sorumluluğu yok. Akıl hastası olan hakları var, sorumluluğu yok. Öyleyse biz feministlere diyoruz ki siz kadını gerçekten saygıdeğer bir varlık olarak ortaya koyabilmeniz için sorumluluğundan da bahsetmeniz gerekir diyoruz. İslam zaten bunu söylüyor. Eğer siz sadece hak der de sorumluluğundan bahsetmezseniz, hukuk mantalitesine göre savunuyorum dediğiniz kadını affedersiniz çocuk yerine koyuyorsunuz diyoruz. Biz tekrar Saffet Hoca'nın da ifade ettiği gibi bu konuda değerlerin tespitinde ve bir ilavede bulunayım, hakların tespitinde, sorumluluğun tespitinde mutlaka kitap ve sünnete dönüş yapmamız gerekmektedir. Şimdi aile meseleleri bize geliyor konumumuz icabı. Dinliyorum, dinliyorum. Bir taraf diyor ki efendim ben filana şöyle yaptım, ettim, hak ettiler diyor. Neye göre hak ettiler diye soruyorum. Allah'ın kitabına göre mi hak ettiler? Yok. Kendi kafanda bir hak koydun, ona uydun ve hak işliyorum diye zulmettin. Hak anlayışımızı, sorumluluk anlayışımızı yeniden kitap ve sünnete vurarak bir tespit yapmak zorundayız. Evet. Geliyorum. Bu arada maddeler geçmiş. Dedim ki kafalara format atıp yeniden yükleme yapmamız gerekir. Boşanmalarda furyalar var demiştik. Gerçekten çok furya var. Yani biz toplumun bütün sorularına muhatap oluyoruz. Bir numara en çok gelen sorun nedir derseniz boşanma meselesidir. Peki bunun sebebi ne? Hatta yetkili birisi dedi ki biz çocukları okutuyoruz, okuttukça boşanmalar meydana geliyor dedi. Tabii ki boşanmalar meydana gelecek. Çünkü senin ona yüklediğin kültür evliliği reddeden, nikahı reddeden, sınırsız özgürlüğü lanse eden bir kültür. Sen o kültürü kitap ve sünnete göre bir ayara çekersen, ha o zaman görürsün ki okudukça ailenin daha sağlam temele oturduğunu göreceksiniz. Mesela şöyle bir sosyal deney yapalım. Diyelim ki bizim İslam'a dayalı örfümüzün en çok devam ettiği bir il ile modernist fikirlerin hakim olduğu bir ilimizdeki boşanmaları bir mukayese edelim.
Göreceksiniz ki istatistiklerde bizim İslam'a dayalı örfün yaşadığı ailenin bulunduğu toplumda boşanma oranı öbür ile göre çok daha düşüktür. Bu bize bir ders vermeli. Demek ki verdiğimiz kültür bir defa aileyi dağıtmaya yönelik. Bu kültürden bir defa vazgeçmemiz lazım. Şimdi hem bu kültürden vazgeçmiyoruz, toplum olarak da vazgeçmiyoruz, yetkililer olarak da vazgeçmiyoruz. Ondan sonra ailen için dağılıyor. Bunlara nasihat edelim. Olmaz bu, olmaz. Önce girdiğin yolu bir değiştireceksin. Başka? Niyeti bir değiştireceksin. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, niyetinizi değiştirmedikçe ben sizi değiştirmem. Bizim halk arasında da, yetkililer arasında da aile konusunda niyetlerini değiştirdiklerine dair ben bir görüntü görmüyorum. Niyet nedir? Sahip olduğun kültürü bir defa bir bırak. Kitap ve sünnet ne diyor? Ona göre şekillendireceksin, ona teslim olacaksın ki ha o zaman niyetin ortaya çıksın, Allah da destek versin ve bizi düzeltsin. Bir de şu var, hakka teslimiyet konusunda bir defa acemiyiz. Yani kitap ve sünnete göre hakkımızı öğreneceğiz, bir de ona boyun eğeceğiz. Hakkımızdan fazla hak istemeyeceğiz. Bu kültürün insanımıza verilmesi gerekmektedir. Hakka rıza olması gerekir. Başka, ayet-i kerimede diyor ki Nisa suresinde, karı kocanın nizağından, çekişmesinden endişeniz varsa iki tarafın ailelerinden birer hakem gönderin ve hakemler taraflar dinlesin, ona göre bir karara, bir nasihata varsınlar diyor. Biz bunu da ihmal ettik. Ne oluyor peki? Taraflardan birisi, eşlerden birisi canı sıkıldı mı hemen bir telefon açıyor yetkili resmi makamlara. Haydi bakalım, iş resmiyete dönüyor. Halbuki İslam diyor ki bu aile mahremiyetini hemen ortaya dökmeyin. Ailelerden birer kişi bir araya gelsin, aile sırları içeride kalsın. İslam karı kocayı birbirinin elbisesi olarak belirtmiştir. Hadis-i şerif iki elmanın yarısı olarak belirtmiştir. Feminizmde kadının düşmanı erkek olarak tanıtılmasına karşın İslam'da ikisi birbirini tamamlayan bir yarım olarak anlatılmıştır. Birbirinin elbisesi olarak tanıtılmıştır. Elbise nasıl ki mahremimizi örtüyorsa, ayıplarımızı gizliyorsa, bizi güzel gösteriyorsa, eşin de öbür eşini dışarıya karşı örtmesi, mahremiyetini taşırmaması, aile içinde ne varsa problemin aile içinde halledilmesini emretmektedir. Ama siz bunu aşağıda hemen resmi makamlara bunu bu ileri derecede yetki verirseniz bu aile gittikçe daha da uçurumda yuvarlanmaya devam eder. Hakemlik müessesesi mutlaka işletilmelidir ve hakemler aileden seçilmelidir. Özellikle hatırlatıyorum.
Niyetimizi düzeltmemiz lazım. Kanunları İstanbul Sözleşmesi'nden tutun, gerçi o kaldırıldı dendi ama daha da efendim ilerisini getireceğiz diye beyanlar duyduk. İstanbul yerine yerli olan Ankara Sözleşmesi'ni getireceğiz diye beyanlar duyduk. Bu bizi işkillendirmeye başladı. Kaldı ki sözleşmenin kaldırılması yetmez, ona dair kanunların da bir elden geçirilmesi gerekir. Ona dair çıkarılmış olan kanunlar eğer olduğu gibi durursa sözleşmeyi kaldırmanın bir manası olmadığını özellikle altını çizerek beyan etmek isterim. Öte yandan çok eskiden beri çok arzu ettiğim bir husus var, bir proje var. O da nedir? Aile mekteplerinin kurulması. Gerek kadın gerek erkek, kız ya da oğlan evlenmeden önce bu okuldan sertifika alacak şekilde eğitilmesi gerekir. Nasıl ki şoförlük kursunda ehliyet almadan arabayı süremiyorsan, o aile mekteplerinden de sertifika almadan evlenme dediğimiz, aile dediğimiz arabayı sürememen gerekmektedir. Bu adeta öyle sosyal bir olgu haline getirilmeli ki, birine talip olunduğu zaman aile mektebinden diploması var mı diye sorulmalı. Gelen talip erkeğe de aile mektebinden efendim sertifikası, diploması var mı diye sorulmalıdır. Adeta aile konusunda rüştü ifade eden bu diploma olmalıdır. Kesinlikle okullarda ya da sivil olarak, sivil kurumlarımız olarak, resmi kurumlarımız olarak aile mekteplerinin oluşturulması zarureti vardır. Ailemiz çünkü uçurumdan yuvarlanıyor. Bir başka konuyu da hemen söyleyip bitiriyorum. Böylece erken bitirmiş oluyorum. Bu konuda ev sahibi olan kurumlarımız, gerek Trabzon dernekleri, gerek MEDAV, gerek DİNBİR derneğimiz ortaklaşa çok güzel ve kısa ama gerekçeleri de kısa, kendileri de kısa, madde madde bir dosya oluşturmalı ve yetkili makamların hepsine ulaştırmalıdırlar. Bu yoksa konuşarak bu işin halledileceği pek mümkün görünmüyor. Mutlaka yetkililere bu konuşmaların, daha başka çalışmaların sonuçları belirtilmeli, beyan edilmeli, teslim edilmeli yetkililere ve bu noktada bir adım atmaları özellikle istenmelidir. Ben burada nokta koyacağım.